Yapabilecek misin?
Ya Ragıp Bey, şimdi sen yapınca çocuğun için, ben yapınca ahlaksızlık. İkimizin de mücadelesi birken seni benden ahlaklı kılan ne Allah aşkına?
Bunu seninle tartışmayacağım. Çıkabilirsin.
Yalnız bundan sonra biraz daha saygılı ve ölçülü olalım. Ben senin getir götürücün değilim. Bu işi sırf kızım sizin elinizde daha fazla ezilmesin, benim gördüğüm muameleyi görmesin diye yapıyorum. Altını çizeyim Ragıp Bey. Parayı da onun hayatını yeniden kurmak için alıyorum. Hayırlı günler.
Ne oldu? Nasıl geçti? Ne dedi Ozan?
Bastı imzayı, çarptı kapıyı gitti.
Zafer ne yaptı?
Ne yapacak sana dediğimi yaptı. Ne dedi biliyor musun? İkimiz de evlat için uğraşıyorsak senin benden farkın ne dedi? Yani ben para verdiğim için mi ahlaklıymışım?
Yüzsüz, haysiyetsiz adam. Aman sen de takıldım deme sakın şuna.
Takıldım ne demek ya? Ha? Takıldım ne demek? İçime oturdu, içime. Kafamı işe falan veremiyorum. Adam haksız mı? Ya ne farkım kaldı benim o... Ha? Ya biz resmen oğlanın kaderiyle oynuyoruz. Öfkeyle kalkıp bir hata mı yapıyoruz yoksa? Ha?
Biz en doğrusunu yapıyoruz hayatım. Hayat boyu o ipe sapa gelmez aileyle acı çekip de ah vah edeceğine. Bırak şimdi biraz daha alsın. Ne var bunda canım? Yani bunlar da Leyla ile Mecnun değil ya. Bir seneye kalmaz unutur. Bir sene bile sürmez görürsün bak. Çağımızda her şey ışık hızıyla geçiyor. Sen de gereksiz yere büyütüyorsun oğlumuzun hevesini.
Bunun için benim şimdi bilgisayara bakmam lazım. Aklımda değil şu an. Acil mi lazım sana bu?
Yok efendim, yarının planını yapıyordum da o yüzden sordum. Gün içinde bilgilendirirseniz tamamdır.
Evet.
Burada bulacağımı söylediler, gitmeden seni bir göreyim dedim.
Ne oldu? Sen de mi karşı çıkacaksın? Bak benim bu evliliği sürdürmek için kimsenin onayına ihtiyacım yok. Anladın mı?
Dur be oğlum, celallenme ya. Ben seni merak ettim.
Neyimi merak ettin ya sen benim? Neyimi merak ettin?
Bak, sen beni sevsen de sevmesen de bugüne bugün müstakbel kayınpederin sayılırım. Bırak da iki kelam edeyim ya. Hem böyle ulu orta konuşmasak, odana çıksak bu konu beni de ilgilen.
Vallahi burası ya da başka bir yer bana fark etmez. Ben çalışırım. Rahat rahat da paramı kazanırım. Ve biliyor musun ben Umut'un da bunu problem etmeyeceğini biliyorum. Ve yani bunu dert eden sizler için de bir şey yapamayacağım. Kusura bakmayın.
Ya arkadaş, ne babana ne sana derdimi anlatamadım bir türlü ya. Ulan ne çileli başım varmış benim be. Ben o evde 5 çocuk bakıyorum, 5 çocuk. Tok açın halinden anlamaz tabii. Sen cebinde 5 para olmaması ne demek? Günlerce çorbaya, makarnaya talim etmek ne demek? Çocukların televizyonda gördüğü her naneyi isterken, o bol sucuklu yumurtalı reklamlar ağız sulandırırken, sabahları bir peynir olsun önlerine koyamamak ne demek? Sen bunları biliyor musun ha? Öteki ihtiyaçlarını saymıyorum bile.
Peki bir şey soracağım. Biz şu an neyi tartışıyoruz?
Açlık sofuluğu bozar diyorum. Sen böyle sallıyorsun şimdi işkembeyi kübradan. Attın imzayı havalı havalı çektin gittin. Ama bir düşün. Altında araban olmadan, cebinde limitsiz harcayacağın kartın olmadan ne kadar dayanacaksın? Bizi ve Umut'u boş ver. Biz içine doğmuşuz yoksulluğun zaten. Ama sen o kuru maaşla bir evi geçindirebilecek misin? Bütün bu zorluklara katlanabilecek misin? Bizden önce sen kendine bir bak.
Ben boşuna mı okudum? Boşuna mı yüksek yapıyorum? Burada ırgat gibi çalışıyorum. Hı? Ben yerimde saymam. Bugün değilse bir süre sonra. Ama benim korkum yok. Anladın mı? Benim korkum yok.
Bütün bunları Umut'a anlatmayı düşünmüyorsun herhalde.
Bilecek tabii ki. Tabii ki bilecek. Bizim aramızda öyle katı külliler yok.
O zaman unut, hayatta evlenme seninle, hayatta.
Şimdi izin verirseniz Zafer Bey, benim biraz işlerim var. Lütfen ben Umut'la çözerim bu problemlerimi.
Oğlum bak, ben seni düşündüğüm için bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ya. Para kısmını Umut'un dert etmeyeceğini ben de biliyorum. Ama ya ailenden yediğin veto? Benim tanıdığım Umut vicdan yapar. Aşkından geberse bile senin ailenden veto yemene gönlü razı olmaz.
O yüzden bir daha düşün derim ben. Ha? Görüşürüz.
Ece, Ragıp Bey nerede?
İmalatta.
Sen dediğim gibi yap, sorun olursa çözeriz.
Baba! Sen ne bu saçmalık ya?
Odada konuşalım.
Eğer odada konuşmak isteseydin Zafer'in arkasından kaçar gibi öyle kendini dışarı atmazdın.
Sesini alçalt biraz.
Baba, Zafer'in burada işi ne? Ya Zafer'in burada işi ne? Sen beni onun yanında küçük düşürdün. Niçin? Niye baba, eline ne geçti? Ben 5 kuruş parasız kalacağım. Zafer de beni damat olarak istemeyecek. Bu iş burada bitecek. Bu değil mi? Biz çünkü çok takıyorduk Zafer'i.
Ne güzel çözmüşsün kayınpederini. Çalışanların yanında bana sesini yükseltme. Yoksa seninle başka türlü konuşacağım. Burası iş yeri. Babanın çöplüğü değil.
Değil, evet. Artık değil.